Merhaba arkadaşlar, şu anki elimizde kasamızın e, tek bir sorunu var. Kendisini kapatıyor. Normalde geçen kendisi kapatmıştı. Klavyesinde olan bir anakartında hem kısa devre var. Kısa devre düzeltti ama kapanmaya devam ediyor şu anda. Sabah baktığımda Windows çökmüş gibi sıkıntı yaratıyor. Şu anda açtım ama şu an çalışıyor. Şu anda kasanın içinde bir ufak bir pislik falan var. Onları falan temizlemeyi şu anda planlıyorum. İşlemcisinin fanını kontrol edeceğim. Termo macunu kontrol edeceğim. Daha anakartı sökeceğim komple. E, altında kısa devre olan bir şey falan var mı diye neden kendisini kapattım. Ya şunu ya zaten şöyle belli ediyor zaten kendisini. Kasamız zaten gördüğünüz gibi. Güzel bir temizliğini yapacağım. Anakartı söküp parçaladıktan sonra bakalım bir sıkıntı yapacak mı? Göreceğiz zaten. Şu anlık bir şimdi bilgisayar kapatıp anakartını söküp hava vurup işlemcisinin termo macunu falan yenileyeceğim. Şunu da kasamızı yan yatırdım. Kablolarını falan sökeceğim. Ama e, siz kabloları sökerken bir bakın. Çünkü ben artık ezberlediğim için hiçbir kablonun nereden söktüğüme ya da nasıl söktüğüme bakmıyorum. Siz yine ihtimale karşı bakın. Sonra yanlış yere takmayın, ise bilgisayarı açamazsınız. Power, power kabloları yanlış yere takarsanız. Nasıl toplamışım kasayı ha. Ben anakartımı sökelim. Ben şunu tercih ediyorum. Bir bilgisayar eğer e, temizlik yapacaksanız komple anakartını sökün. Bir anakart çara temizliğini yapın. Çünkü bazen kısa devre falan oluşabiliyor bazen. Ya da tam hava vuruyorsunuz ama tam temizlenmiyor kasa. Yani yapmışken tam yapın derim. Ufak bir hava vurup bırakmayın kasaya. Anakartı sökelim. Şuna şimdi göstereceğim size en önemli dikkat etmeniz gereken. Bilgisayar diyelim topladınız ama anakartın şurada gördüğünüz gibi şu anda vida kaldı. Yanlışlıkla düşürdüğüm bir vida. Anakartın üzerinde bu vida kalırsa kasaya açtığınız zaman bir e, gümle ses duyarsınız. Anakartınızı yakarsınız. Çünkü benim daha önce iki bin onlarda başıma gelen bir sorundu. Yanlışlıkla üzerine bir bilgisayar toplarken üzerine bir vida kalmıştı. Fark etmemişti son dakika montaja kadar. Anakartı eğitim verince direkt anakartımızı yaktık. Şu anda bir tutan bir başka bir daha var mı? Şöyle bakalım. Bunlar söküldü. İki oran söktük, oran söküldü. Söküldü, oran söküldü. Şu anlık bir vida gözükmüyor başka. Ama hala anakartı tutan bir şey var. Çok güçlü bir şey var. Ve hala anakartını kımıldamıyor. Tamam. Şu anlık anakartımız artık dışarıda. Sökülmüş şu an durumda. Şimdi işlemimizin fanlarını açalım. Teker biraz zor oluyor ama bu şekilde. Şuradaki dişleri görüyorsunuz zaten. Şu dişleri çekerek açıyoruz. Şu, şu dişi şöyle çekiyoruz. Sen ses diyorsun tak diye. Siz açarken biraz hassas davranın çünkü bizim artık eller alıştığı için kendinden sökebiliyoruz artık. Hiç zorlamıyoruz.
Gördüğünüz gibi işlemcimizin altı bile pislik durumda. Şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda hep toz içerisinde. RAM'imizi sökelim. Yani RAM'lerin üstündeki tozu görüyorsunuzdur zaten şurada. Bunlar da kasamızı etkiliyor. İşlemcimizi alalım şuradan. Şöyle güzelce yani test bırakalım. Şuradan görüyorsunuz işlemcinin yanındaki toz miktarlarını falan. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu an hepsi toz, şu anda bunların hepsi. Şöyle gördüğünüz gibi. Anakart şimdi hava vuracağım bir şekilde. Aynı şekilde işlemcimize hava vuracağım. İşlemcimiz temiz gözüküyor ama yine bir havaya ihtiyacı var. Tozlu yine gördüğünüz gibi. Şu anda havasını vurduk kasamızın, görün anakart tertemiz oldu. İşlemci takacağız. Şuradaki e, tırnak panelini görüyorsunuz. Aynı şekilde işlemcinin şu kısımlarında var zaten. Oralar kısma denk gelecek. Şöyle işlemci elime alayım. Gördüğünüz gibi şu paneller tamamen oturdu yerine. İşlemcimizin altına bir şey yok tek kont yapalım. Yok, bu da temiz, tamam. Tamam, oturdu yerine. Kapağımızı kapatalım. Şimdi bu şey bitiyor mu? Hayır. Termal macun sürmemiz gerekiyor. Zaten macun burada zaten gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Termal macunumuzu. Şöyle ters elime almışım. Bunu ne çok ne az sürmek gerekiyor. Tam orta kıvamda sürmek gerekiyor termal macununuzu. Şöyle bir güzelce sıvayalım. Zaten orta sürdüğün zaman işlem zaman kendisinin kapağı her tarafa yayıyor zaten. Ben her ihtimale karşı geniş kenara sürmek istiyorum. İşte biraz daha sürersek tamamdır. Tamamdır.
Şimdi işlemcimizin fanlarını takacağız ama şu ayak kısımları düzgün. Şu ayak kısımları oturmamız gerekiyor güzelce. Zaten kendisi oturuyor zaten. Tek yapalım şu ayak kısmını pimimizi geri çekmek. Yani pimlerin yukarıda olması lazım ki oturduğu zaman ben takalım yerine. Şu anda oturmuş durumda, şu an çekiyorum, gördüğünüz gibi yerine kımıldamıyor. Şu vidalara bir daha basarsınız o tam ot diye. Tam ses gelmesi lazım. Şurada bir sanki oturmama gibi bir sıkıntı var. Yok. Kablomuzu tekrardan işlemcimizin kablosunu takalım. Fan kablosunu. Tamam. RAM'lerimizi takalım. Şurada gördüğünüz gibi RAM'in altında bir şey gördüm. Şurada gördüğünüz gibi. Onu neyse onu, tem onu temizlememiz gerekiyor. Bir kağıt parçası gibi bir şeyden alabiliriz onu. Şimdi bunlar, yani bunlar dikkat edilmesi gereken bir şeyler. Şu telefon ışığında yapmışken bari şuradan parçayı çıkartacağız ama biraz elimize geldiği için. Şöyle, şöyle bir deneyelim. Çıktı gördüğünüz gibi şu anda. İçerinin parçamız yok. RAM'imizi takalım. Kırmızı temiz. İkinci RAM'imizi takalım. RAM'leri şu paneli oturttuğunuz zaman zaten kendi girecek gördüğünüz gibi. Tak diye kendi geldi. Aynı şekilde diğer tarafa da oturtalım. Tak diye oturdu. Şimdi bunları kapatmamız lazım. RAM'imiz çalışmaz. Şu anda bu kadar. Şimdi sadece kasa montajımız kaldı geriye. Şu anda kasamız hazır. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu artık. İlk görüntü halinde eser yok. Anakartımızı yerleştirelim bir şekilde. Şu vidaları kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş tane tamam. altı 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 varmış tamam. Anakartımızı güzelce yerleştirelim.
Şu an tüm vida karşılarını görüyor zaten. Şöyle biraz elle yapmamız gerekecek. İlk vidamızı atalım. Şuraya hemen ilk vidamızı sallayalım ki daha düzgün bir şekilde montajımızı gerçekleştirmemiz lazım. Ben bu normalde işlemi anakart sökmeden temizle yapabilirdim ama hedefim o değil. Çünkü e, temizlemişken tamamıyla temizlemek gerekiyor. İşlemcinizi zaten gördünüz zaten altındaki pisliklerinizi. Yani pisliklerimizi diyelim çünkü kasa yirmi dört saat çalışan bir cihazlar. İçinde evdeki tozu her şey içerisinde çalışıyor. Ondan sonra ne oluyor? Anakartımız pert olmaya başlıyor. Performans kaybı. Kapanmalar. Dediğim gibi bu kasanın normal sorunu kendi kendine kapatma sorunu vardı. Şimdi birkaç kez düzelttim ama e, hatta onlarca uğraşmama rağmen dedim artık sonra komple temizleyeyim. İlk temizlemişim. İşlemcinin altındaki termo macunun devresini kaybettiğini gördüm. Yani işlemi kesmişti. Şu anda anakart montajı yapıldı. Şimdi altı vida atıldı. Şu an geri sadece kalan bağlantılarımız kaldı. Hemen şöyle anakartın kablolarını bağlayalım, güç kablolarını. Dediğim gibi e, kasayı sökerken siz eğer tam bilmiyorsanız söktüğünüz kabloları not edin ya da yerine ezberleyin. Çünkü biz artık ellerimiz alıştığı için çok rahat sökebiliyoruz. Power kablosu birbirine dolaşmış. Şey, anakart yirmi dört pin kablomuzu geri takalım. Yani şu kablo ya da dört pin kablosu bağlanmazsa bilgisayar açılır ama yani açılır. Elektrik ama görüntü alamazsınız. Şimdi disk M bağlayacağım. Şu kabloları göstereceğim size. Size söylemiştim, bunlar sökerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Power kabloları şurası yani. Power, SATA, I D E bağlantıları. Şimdi ben buradan e, power seviye hemen takayım. Zaten genelde power reset alt altadır genelde. Bu hiç yer değişmez zaten. Dünya şeyindedir, standartı. H D L E D yani diskin ışıklarını çalışmadığını gösteren lamba ışıklarımız. Hemen nerede H D L E D'imiz? Şu kabloyu bulayım. Evet. Şurada. Şunu da takalım yerine. Tamam. Şimdi şu fanımızın kablosunu hemen takalım şu anakartın üzerindeki boş çıkışa.
Şimdi geriye sadece diskimizin bağlantıları kaldı. Hard disk'in. Zaten şurada pin girişlerimiz var zaten. Bir de girişlerimiz. Şöyle göstereyim kablosunda. Şuraya şuraya bağlı şekilde. Anakartımızın güç kablosu. Eğer bunlar tam girmeye sakın zorlamayın. Çünkü bunlar normalde şöyle bakayım boşta var mı? Şu kısımları çünkü yani bunun normalde her şekilde giriş şekilde sağlanmıştır. Yani hatalı takma ihtimali yoktur. Çünkü bunu eğer zorlarsanız kırarsınız. Hasar verebilirsiniz diskinize. Hemen disk kablosu, I D kablosunu takalım. Bak giderken aklım hala eski kasalarda bazen kablo ismini karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın o konuda. Şimdi sadece bir görüntü almamız gerekecek kasamızdan. Bakalım düzgün montaj yapabilmiş miyiz? Ben power'ın kablosunu sökmüştüm. Bunlar tamam, görüntüler tamam. Klavyemizi bağlayalım. Hemen kasamızı çalıştıralım. Yani power'dan ses geldi. Büyük ihtimal power'ın <coughs> fanlarda sıkıntı var. Onu diğer videomuzda göstermiştim nasıl temizlendiğini. Şu anda bilgisayarımızda Windows açılıyor. Bunu ben birazdan söker temizlerim ya da diğer videomuzu izleyebilirsiniz. Nasıl temizlendiği gibi. Şu an gördüğünüz bilgisayar Windows açılıyor. Şu anda işlemler şu an çok güzel durumda. Bu videomuz bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdi akşam kolay. Bari yapmışken tabii ki dedim. Power'ı söktüm, vidalarını söktüm. Şuradaki dört vidasını söktüm zaten. Çıkartalım. Bizim fanımız burada. Direkt anakarta şekli montaj yapılmış. Şu fanımız şu an. Ses çıkartan bize bu. <coughs> Şimdi buradan sökeceğim. L D sıkacağım içerisinde. Ondan sonra kapat tekrar deneyeceğim. Şuradaki dört vida sökerek çıkartacağım power'ımızı. Şu anda fanını söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu alana V D kırk sıkacağım tam şu paneline, paneline. Tekel biraz zor olacak ama kusura bakmayın çünkü videoları bazı kısmını duruyorum çünkü vida sökerken. Çünkü tekel yaptığım için biraz riskli bir şey olduğu için. Yani istediğim tekel olacak bir şey değil zaten.
Şu anda sıktık W D kırkımızı. Sadece toplayacağız, bakalım ses çıkacak çıkmayacak mı? Onu deneyeceğiz. Ben power topladım. Ee, şimdi diyeceksiniz ki biz bunu görmedik. Bununla ilgili bir video çekmişim zaten. Power temizliği ilgili. Şu anda elektriğimi bir bağ bağlayalım power'ımızı. Bakalım, şunu daha şu an açmadım. Ben de kez test yapacağım. Şu an ses hala var. Biraz yağ işini işlesin iyice. Şu an fan değiştirip on dakika falan oldu. on dakika kasa açık zaten. Şu anda gördüğünüz gibi ses artık bitti. Daha ses kalmadı kasada. Şöyle göstereyim. Daha şuraya göreceksiniz. Hani W D kırk ıslaklığı var zaten. Yani sıfır fan takılmadı. W D kırk hala şu an yine çalışan fan zaten. Kasadaki sorun giderildi. Hatta e, şunu planladım. Baktım ses, ses gidecek gibi değildi. Ben ihtimal söker power'ın içindeki fan değiştirecektim. Ama gerek kalmadı. Şu an kasamızın sessizliğe büründü. Bir kasayı kapatalım, tekrar açalım bakalım ses çıkacak mı? Şu an Windows'umuz kapatılıyor. Gördüğünüz gibi aynı bilgisayar, aynı şey. Değişen bir şey yok. Eğer çıkmazsa kasamız hazır. Götürüp teslim edebilirim birimine. Gördüğünüz gibi kasayı tekrar açtım. Şu anlık bir sorunumuz yok. Çalışıyor. Şurası şimdi görebilirsiniz. Kablolar buraya zaten, buraya bağlı zaten. Şu an cihazımız çalışıyor. Artık kapatabilirim. Gidip teslim edebiliriz. Bakalım bundan sonra kapama sorunu olacak mı? Zaten e, bir hafta sonra tekrar video çekeceğim. Sorun var mı yok mu diye. Varsa başka sorunlar e, deneyeceğim. En ihtimal power değiştireceğim. Belki power'da sıkıntı vardır diye. Yani şu anlık bir sorun gözükmüyor. Kasam çalıştı. Şimdi kasayı kapatalım. Ve diğer size tekrardan fanı göstereyim bu arada. Gördüğünüz gibi artık yani sıfır gibi oldu neredeyse. Çünkü W D kırk yiyince, yağ yiyince temizledi kendisini. Zaten yağ yedikten sonra ya şöyle bile içerisinden pislik çıkabiliyor fan içerisinden. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi aynı fan. Çünkü şurada zaten şöyle kamera bir zoomlasa şurayı zaten göreceksiniz. Yağlık içerisinde zaten hala yağ içerisinde. Fan hala pisliği var içerisinde gördüğünüz gibi uçlarında. Bu videomuz bu kadar. Başka videomuzda görüşmek üzere.